Sen bana kurabiye mi yapacaksın? Pasta mı yapacaksın?
Merhaba arkadaşlar. Aselcik mutfak şefiyle aşk yaşıyor. Çünkü ne yapıyoruz Asel? Merenk yapıyoruz.
Melek.
Tatlı, güzel, böyle şekerli mi şekerli renkli merenkler yapacağız. Evet, öncelikle neyimiz var tabii ki en önemli yumurta akımız var. Yumurta akını katıp karıştıralım.
Ay.
Pembe ve beyaz merenklerimiz hazır. Sıkma torbasıyla şimdi tepsilere dizme zamanı. Beyazları ben yaptım. Aselcik pembeleri yapayım dedi. Evet, Aselcik'le birlikte yapıyoruz. Hadi Asel. Gel yapalım. Şuraya iyicene bastırıyoruz Aselcik. Bırakıyoruz. Evet. Tekrar yapıyoruz. Asel bastır. Bu biraz uzun oldu. Tekrar. Bırakıyoruz. Bir daha Aselcik. Çok güzel.
Yemeklerimiz hazır arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, merenklerimiz hazır ve süper oldular. Afiyet olsun herkese.